Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin çok izlenen, bizi izle tarafından tam not almayı başaran Emanet Prezisi'nin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Sıra Türkoğlu'nun yepyeni karilerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapımı imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanet yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla yaman ve seher nasıl biteceği merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında bilgi haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. те кала